Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Batuhan ve yepyeni bir PES serisine daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bir sezonu daha geride bıraktık. Bu ise jübile maç arkadaşlar. Bizden emekli olan falan yok bir ihtimal. Bizden emekli olan bir ihtimal değil mi? Bizden emekli olan yok arkadaşlar. PES'in hazırlamış olduğu bir takımla maç yapacağız. Kulübümüzle birlikte, orijinal kulübümüzle yani Real Madrid'le birlikte. PES United mıdır nedir? Artık her neyse de. Arkadaşlar şimdi dakikada bir gol gelecek. Çünkü bu oyuncuların hepsi yaşlanmış oyuncular. Çünkü adı üstünde jübile maçı bu. Bu arada arkadan bir rüzgar sesi gibi bir şey geliyorsa vantilatörü açtım arkadaşlar. Kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Burası acayip derecede sıcak. Telefonum da uçuş modunda, kimse de arayamaz. Merak etmeyin. Yani rahatız yani. Hiç mesaj sesi falan yok. Kafa dinliyoruz. Millet beni yatıyor biliyor ama ben burada video çekiyorum arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Yani şey yapamayacaklar yani. Göreceksiniz. Çok kolay oynayacağız yani bunu. Bak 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 bak. Oo. Yani çok kolay hata çıkacağız arkadaşlar bunlarda gerçekten. Yok öyle koçum. Cristiano Ronaldo hala genç. Ya Pirlo, Pirlo, Pirlo da hala birazcık daha genç olabilir belki ama bilmiyorum. Pirlo da oynuyor arkadaşlar. O hiç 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 kavga çıkartmıyorum arkadaşlar. Şimdi hadi be. Yaşlıları yenme zamanı acaba bölümün adını böyle bir şey mi koysam? Sen o topu oradan nah alırsın. Arşavin. Vay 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 vay. Kardeş seni piyasada hiç görmüyorduk. Nerelerdesin sen ya? Oo. Şimdi Rodriguez atamadı. Yani Buffon'un gol yemesi de çok kolay olur arkadaşlar. Offside. Bakalım. Kim kimi yenecek?
Ağaç ver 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 ver. Vur şimdi. Aa! Vuramadık ya. Şansı görüyor musunuz? Oba. Oo, bu arada. Hayır hayır hayır, hiç sorun yapmayın. Sorun yapmayın. Sorun yapmayın. Adamların psikolojisini bozmayın. Lütfen ya, lütfen. Lütfen. Emeklilik maçı bu. Lütfen. Mutlu mutlu emekli olsun adamlar. Lütfen yani ya. Lütfen. Allah Allah. Yenilsek bile bir şey olmaz yani. Şampiyon olmuşuz çok mu? Allah Allah. Kim o? Benzema. Senin sol kanatta ne işin var oğlum? Bale, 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 Bale. Ne yaptın Bale? Restantis. O kale. Oo, yalnız Arshavin arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir oyuncu ya. FIFA 11'de ben kuzenimle almıştım Berkay'la. Buradan ona selamlar. Buradan sana sesleniyorum Berkay. Berkay abi daha doğrusu benden büyük arkadaşlar. Kuzenim olur kendisi. Arshavin ya arkadaşlar. FIFA 11'den hatırladığım oyuncu ya. Hayır, kuzenimden almıştım. Hayır, pardon, kuzenimle birlikte almıştık Arshavin'i. Galatasaray tabii. Çok iyi hatırlarım ne ha. Neydi o yıllar? Van depreminde gelmişlerdi bize arkadaşlar. Bir sene orada kaldılar. Van depremini bilen bilir. 2011 depremi. Doğu Anadolu depremi olarak geçiyor. Bir ihtimal. Öyle geçmesi lazım. Yani sonuçta 7.2 gerçekten insanoğlu yerinde duramaz o sarsıntıda. Aslansın Ronaldo. Lay la la lay la lay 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 la lay la lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay la lay lay. <laughs> Ben yemin ediyorum var ya, sabah çekeceğiz ya. Çok güzel bir gol. Yani ya, uy, ben nedense üşüdüm bu arada ya arkadaş, yani havada çok sıcak olmasına rağmen neyse. Neyse.
Oo, ana taktiklerini uygulayacaklar. Şaşırmamak lazım çünkü yaşlılar yani. Yaşlı arkadaşlar. Yaşlı hiçbir zaman çok daha beklediğimiz kadar oynayamaz. Öyle diyeyim ben size. İyi oynayamaz demiyorum. Beklediğimiz kadar oynayamaz diyorum. İstese iyi oynar da yani alışmışsa tabii. Arshavin, Arshavin. Oo, hayır, nereye atıyorsun oğlum sen ya? Taç Real Madrid'in. Uzun bir taç kullan oraya. Şimdi Cristiano Ronaldo, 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 hop. Geriye koçum. Ya, sakin. Taraftarlara sesleniyorum. Sakin, sakin. Hiç kavga mavga çıkarmadan oynayalım. Dostluk maçı bu yani. Oo, Marcelo. Senin yaptığın da. Oo, çekti aldı topu. Marcelo. Açtı ortasını. Şut! Top yerden sekiyor ve dışarı çıkıyor. Bir ihtimalle kornerdir. Pozisyon tekrarına bakalım arkadaşlar. Out arkadaşlar. Bir ihtimal out yani. Evet, bir out. İlk defa ha, ilk defa top yerden sekti dışarı çıktı. Vallahi billahi. Onların hiç kaleye bulan şutu yok ya. Hop Marcelo aslansın. Çık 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 çık. Lan Bale, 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 Allah cezanı vermesin senin Bale. Evet arkadaşlar, dilerseniz ikinci yarımıza başlayalım. Yalnız forma çok güzel ya. Gerçekten çok dikkat çekiyor bu forma Konami'nin şeyi falan.
Recordamos a nuestros espectadores que este partido se disputará en la Estadio.
Konami'nin ooo arkadaşlar yani yaşlıdan böyle oynama oranı %62'lik oynama oranını beklemeyin bence. Takımın adı yok mu peki ya? Kimi yendiğimiz hakkında.
Ver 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 ver. Hadi yapma ya. Abi yapma ya. Yapma be. Sağ olasın koçum. Hop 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 hop. Vay öyle yok koçum benim. Şimdi ama hakem hakem. Neyse itiraz etmeyelim. Bırakalım da moralli moralli emekli olsunlar. Emekli olsunlar. Ya bomboş alan var kardeşim, çıksana ya. Şimdi şut. Arkadaşlar yine video bitti. Kesin go dedim, orada video bitti. Çok güzel yere bitti. Benimki sözleşmeli sürüm olmadığı için sözleşmeli midir nedir?
El dorsal 10.
Ya orijinal sürüm olmadığı için 10 dakika video 10 dakika 10 dakika video çekebiliyorum. Ver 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 aslansın. Haydi haydi Ronaldo, işte budur koçum benim be. 3-0.
Gol del
Cristiano Ronaldo.
Marcó en el minuto 38.
Ya Cristiano Ronaldo.
El dorsal 7. Cristiano Ronaldo.
İlker Casillas. Ya bu sakın bir maç değil ki yani niye şey yapıyorsun? Diyeceğim ama senin imkanı var arkadaşlar. O konuda yapacak bir şey yok. Ve benim de niyeyse tüylerim diken diken oldu. Ooo, Rectantix. Çok güzel. Ver ara pasını koçum benim. Offside mi offside yok koçum. Kafa mafa gelmedi yani orada. Çık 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 çık. Atak sırası bizde. Oo Pirlo Pirlo. Marcelo ne yapıyorsun sen koçum? Oo. Yalnız güzel uzaklaştırdı. Güzel uzaklaştırdılar.
Hiçbir şey yapma. Niye ıslıklıyorsunuz oğlum adamı siz ya? Lan çok dandik bir ara pas attık arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Yapacak bir şey yok. Özür dilerim. Olsun, sağlık olsun. Ha, sen oradan pres yapacaksın değil mi? Gel. Hop. Çek topu. Oo, ucuz kurtuldular. Yalnız o Bayern Münih'e attığımız gol neydi öyle arkadaşlar ya? Şey şuradan, şuradan gol attık işte. Ceza sahasından. Vallahi billahi şimdi ara pas Benzema. Ama insan bir... Oo, bomboş defans, çabuk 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 çık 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 çık. Çık çık çık. Hadi vur oğlum. Vur vur. Helal olsun koçum benim be. Aslansın be.
Gol del
Çok güzel bir gol ya. Vallahi billahi.
Marcó en el minuto 78 el dorsal 11.
Vallahi billahi pozisyon tekrarına da bakmak isterdim aslında ama zaman harcamak istemiyorum. Tekrar diyorum arkadaşlar, bu arkadan bir yerden rüzgar sesi gibi bir şey geliyorsa vantilatörü açtım. Görüyorsunuz zaten vantilatörü. Kapıyı da görüyorsunuz vantilatörü yani. Gerçekten. Benzema açtı ortasını. Aha vallahi gol. Vallahi gol. Vallahi gol arkadaşlar. 5-0'a attık yine. Yani yaşlı oldukları için arkadaşlar pek bir şey beklemeyin.
En el minuto 81, el dorsal 7, Cristiano Ronaldo.
Pek bir şey beklemeyin yani. Hop. Ara o verdirtmedi ara pası. Dakika 83, sağ salim bitsin artık şu maç da. Çık geri, çık çık çık. Ah be ah ah Modric ah. Hatta Toni Kroos o, pardon Toni Kroos. Diego Carvajal. Ya çok güzel pozisyondu ya. Niye offside veriyorsun oğlum ya? Maxwell de mi emekli oluyor? İyi.
Vur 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 vur. Oo, göğsüne takım vurdu yalnız. Bu gerçek vurmuş olsaydı kavga çıkardı.
Habrá 3 minutos de descuento.
Lan nereye atıyorsun? Şimdi şut ve gol. Çok güzel bir gol. Çok rahat bir gol. Carvajal lan, defans oyuncusu bile gelip gol attı lan. Ayıp lan, ayıp.
El dorsal 15.
Yaşlısınız ama ayıp yani. Bunun amacı Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzun sonuna gelelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve bu videonun altına yorum eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın arkadaşlar. Öncelikle bu görseli izletmek istiyorum size. Bakalım. Ve o Pirlo emekli oluyor arkadaşlar. Niye ses kısıldı? Evet arkadaşlar, hoşça kalın.
Se cambian los jugadores.
Oyunsuz kalmayın.
El cuarto.